Hepinize merhabalar rockstarlar. Ben Daniel. Bu da Lana Rock. Biz şimdi sizlere Lana'yı aşı yaptırırken çekeceğiz. Anne istemiyorum. Ben neden böyle dediler? Seni ilk başta radyasyon alanına sokacaklar var diye. Biliyor musunuz Lana'yı köpek ısırdı. Size o yüzden video atamadık. Biraz daha erken atacaktık normalde. Ama Lana'yı köpek ısırdı. Şimdi kuduz aşısı yaptırmaya gidiyoruz. Çünkü kuduz olmuş olabilir diye. Lana korkuyor. Çünkü ona kafasından aşı yapacaklar. Kafamdan neden aşı oluyorum ki ben? Kızım. Ama yani kuduz olursa daha kötü yani. Ya daha dün işiydi. Dün değil kızım. Bir saat geçti. Ya işte ben bir saati dün diye sayıyorum. Bir saat mi geçti ya? üç dört saat geçti. Ha doğru, üç dört saat pardon. Şimdi seni ilk başta oraya sokalım. Çok bir şey varsa kolunu şey yapması gerekecek. Sarması mı gerekecek? Evet maalesef. Ve kafana aşı yaptırdıktan sonra kafanda şeyle gezmek zorundasın. Ya anne neden ki? Hadi gidelim. Ee, o yer neredeydi ya? İlk bir bire gidelim. Evet geldik arkadaşlar. Bu arada Jack işte şu, şu anda, yoksa gelecekti ama patron izin vermedi. Evet artık korku geçti bir yaş. Hadi seni radyasyona götürelim. Çok bir şey varsa artık. Yani ne yapalım? Çekilebilir miyiz? Buyurun geçin. Geçelim. Şimdi kolu çok büyük ısırılmış gibi gözüküyor. Çok büyük bir şey var. Evet kızımı kolunu köpek ısırdı. Ama çok büyük bir şey. Hemen ameliyat yapmamız lazım. Ne alaka ya? Tövbe yarabbim. Kızım sen ameliyat olacak mısın? Hayır. Ama olacaksın kızım, ne yapalım? Hadi götür de ameliyat yapalım, sonra aşı yaparız biz. Sonra gelin buraya. Tamam ya. Tabii. Burada o mikroskop odası falan. Şöyle çekelim şey.
İşte doktor bak kızım gel. Vay canına, kolunun orasında çok büyük bir şey var. Canıca mı? Bir aycık. Tamam gidelim. Ya tövbe. Dur dur boyunu ölçmedik. Tamam. Tacım sayılıyor. Şu kadarcık falan. Şu kısa da. Gidelim hadi. Ee, buyurun. Ah, getirelim. Gel bakalım tatlı şey tacını alabilir miyiz? Tabii ki. Bak kafana sen şey yaptıktan sonra, aşı yaptırdıktan sonra bunu takacağız. Tamam, seni şöyle koyalım. Ben kafamı hemen hazırlayayım. İnşallah çok uzun sürmez. Takayım şöyle. Tamam. Eh. Şimdi ya ya. Ya ya. Ay kafama geldi. Ya git kafamdan. Ya ya. Ya ya. Tamam oldu, bitti gitti. Oha çok iyiydi. Gel bakalım güzel şey. Hmm. Hmm. Alabilirsin. Aa, kızım çok iyi. Ha, iyi misin canım? İyi hissediyor musun? Evet. Şimdi gidip aşı yaptırabiliriz. Bunları çıkarabilir miyim? Tabii ki de. Çok şükür artık kral tacımı takabileyim. Evet hadi gel kızım. Şimdi aşı yaptıracağım. Bu büyük rolde aşı yaptırıyoruz lazımmış. Burada mı aşı yaptırıyoruz? Evet gelin. Kafasından aşı yapacağız. Ya bandanayı getirsene kızı. Atıyorum. Çapa. Tamam getirdi. Bak şimdi hiç korkmuyorsun, tamam mı? Tamam. Tık. Aa! Bir dakika ya, olmadı. Arkadaşlar bir dakika, bu sahneyi tekrar alıyoruz. Bak şimdi hiç acımayacak, korkmuyorsun, tamam mı? Tamam. Getir bakayım. Eh, iğneyi getir bakalım. Tık. Aa! Anne çok acıttı. Anne. Anne. Aa!
Kızım ne yaptın sen öyle ya? Anne çok acıdı ama ya. Gidelim hadi. Tamam hadi gidelim. Buraya kadar da arkadaşlar. Aşı da hiç acımamıştı. Şaka yapmıştım. Yaşasın. Aşı yaptırmak çok eğlenceli. Siz de korkmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç acıtmadı. Bu şekilde aşı da o hiç acıtmamıştı. Ne? Ay şoşiya yapmışlar diyor. Ha, ameliyat var diyor. Hiç acıtmadı o da. Buraya sadece sizi kandırmak için gelmiştik. Aslında köpekler ısırmadı. Evet arkadaşlar. O aşı da şaka iğnesiydi. Evet. Hadi video bitti. Bay bay. Bye bye. Bye bye.